Merhaba arkadaşlar. Ben size bugün neden bir aydır video atamadığımı söyleyeceğim. İki sebebim var. Öncelikle benim bilgisayarım vardı. Hatta bunu bir önceki videoda da söylemiştim bilgisayarımı açmaya çalışıyorum diye ama olmadı bilgisayarım açılmadı çünkü yanlış şarj kablosu aldım Bilgisayarımı şimdi kablo ile birlikte tamire verdim ya bilgisayarım gelince YouTube dosyamı bilgisayara aktaracağım ya da tabletim gelince YouTube dosyamı tablet aktaracağım ve tabletten yüklep sonra tekrardan bu telefonu yüklep bir kanal atacağım. Hmm. Bir saniye. kusuruma bakmayın arkadaşlar. Kardeşim beni sinir etti az önce. <laughs> ee, yani hmm. bir buçuk hmm. iki ay yani hmm. bir, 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 süre hmm. daha video gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü hmm. benim YouTube dosyam full yani hmm. Hmm. önceden çektiğim videolarla dolu ve editleyemiyorum. Çünkü benim edit uygulamam da bozuldu. Hmm. Yani o kadar çok gel video birikmiş ki dosyada. Yani artık editleyemiyorum. O yüzden video e, bir süre atamayacağım. Hmm. Ama çektiğim o kadar çok video var ki arkadaşlar ya yani 4-5 tane video var hmm. onların hepsini editleyip montajlamam gerekiyor ama onu da edit yani 1 saat 2 saat falan sürüyor ve benim o kadar zamanım yok hmm. o yüzden e, ikinci videomda yakında e, artık yani hmm. <laughs> Ramazan'ın sonundayız zaten. Yani Ramazan'da video falan gelemedi. Dediğim gibi işte hmm. zaten dosyam dolmuştu. Eşim. Hmm. Artık dosyamı boşaltınca ve bilgisayarıma ya da tabletime yükleyince artık atmayı devam edeceğim. Hmm. Ama size tekrardan haber vereceğim. Bilgisayarımla. Tabletim geldiği zaman. Hepinizi çok seviyorum. İyi akşamlar. Bye bye.